Evet, Edirne gezimizde devam ediyoruz. Şu an gördüğünüz gibi Lozan Anıtı'na geldik. Lozan Antlaşması'nın 70. yıl anısına 29 Temmuz 1993'te yaptırılmıştır anıt. Türkiye Cumhuriyeti'nin sınırlarını belirler. Lozan Barış Antlaşması'nın simgeleridir.
İstediğiniz yere geldiniz.
Bu anıtın yapımında Trakya Üniversitesi üstlenmiştir. Anıtı gördüğünüz gibi 3 sütun bir kadın heykel vardır. 3 sütun. Lozan Antlaşması tarafı olan Türkiye, Yunanistan, Bulgaristan'ı temsil eder. Ortadaki kadın heykel barışı ve özgürlüğü simgeler. Kadının elindeki güvercin barış, elindeki zeytin dalı dostluğu, arkasındaki taş blok Türkiye Cumhuriyeti'ni simgeler. Önündeki havuz barışın sürekliliğini anlatır. Gördüğünüz gibi bu görkemli heykel Lozan Anıtı için buraya yapılmıştır. Biz gezi ekibimizden birlikte Edirne'deyiz. Dostlarımızla geziyoruz. Herkesi her zaman için bu güzel yerleri görmeye davet ediyoruz. Bizi takip edin, kanalımıza abone olun. Teşekkür ederiz.